Tamam gelebilirsin. Müsaitim. Görüşürüz. Ümit, Skipper gelecekmiş. Tiyatro seçmesi varmış. Çok acelesi varmış. Hemen halledip çıkacağız.
O zaman onun için yiyebileceği basit bir şeyler hazırlamalıyım. Mesela tost.
Merhaba.
Hoş geldin Skipper.
Hemen biter değil mi? Benim için çok önemli büyük seçmeler.
Tabii ki hemen başlıyorum.
Ben de beyaz peynirli tostunu hazırlıyorum.
Ha? Ne oldu?
Ah, elektrikler gitti.
Sigortalar atmış olabilir mi acaba? Ben kontrol edeyim geleyim.
Tamam.
Ama bana bir mum lazım. Bunu da size yakayım bırakayım.
Maşa çalışmıyor. Tost makinesi de çalışmıyor. Biraz bekleyeceğiz.
Ben bakayım geliyorum.
Tamam.
Ama ben bekleyemem. Seçmelere çok az kaldı. Acelem var.
Tamam, ben bir güdiye sarayım o zaman saçını.
Sevcan, maalesef sigortalardan değil, elektrikler genel bir kesinti olmuş. Mecburen bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz, tamam. Ben hemen böyle bir güdüye saracağım saçını. Hafif dalga versin.
Acelem vardı değil mi? Dur bakayım ben de senin tostunla ilgili ne yapabilirim? Ocakta yapmayı deneyeyim. Bir dakika ya. Ocak zaten elektrikli. Tava. <laughs> Mum ışığında tost. Biraz uzun sürecek ama emin ol sonuç alacağız. Şimdi çevirelim. Devam.
Skipper, sadece 2 tane bir güdüm kalmış. O yüzden öndekileri yaptım. Yeterli olur mu?
Tamam, sorun yok. Önler dalgalı durur, arkalar düz. Hoş durur bence, tamam.
Evet. Tost da hazır. Al bakalım tost.
Mum ışığında tost. Güzel olmuş.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Bol şans.
Dikkatli çık.
Ha.
Elektrikler geldi.
Geldi. Skipper'ın şansınaymış. Neyse şunları söndürelim.
Hoşçakalın.